Efendim aileceye yeniden hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Büyümek ve olgunlaşmak üzerine bir sohbet gerçekleştireceğiz programımızın ilk bölümünde. Konuğumuz tabii ki Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan hocamız ki kendisi şu anda telefon hattımızda. Hocam, hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum Emre Bey.
Sağ olun hocam.
Ee, te- teşekkürler.
Nasılsınız hocam? İyi misiniz?
Teşekkürler. Sizin yüksek enerjinizden faydalanıyoruz.
<laughs> Estağfurullah hocam.
Evet.
Çok sağ olun. Siz de bize güç kuvvet veriyorsunuz.
Evet.
Programımıza değer katıyorsunuz. Sağ olun, var olun.
Estağfurullah.
Hocam büyümek ve olgunlaşmaktan söz edeceğiz bugün. Psi, e, fiziksel manada büyümeyi biliyoruz. Elimiz, kolumuz, burnumuz, kulağımız büyüyor. E, bir şekilde yaşlanıyoruz. Ama psikolojik manada büyümek, ruhsal anlamda büyümek deyince ne anlamalıyız diye başlasak sohbetimize.
Tabii. <clears throat> Ruhsal anlamda büyümek dediğimiz zaman bunun iki tane önemli ayağı var. Biri zihinsel olgunluk, diğerisi de duygusal olgunluk.
Evet.
Yani zihinsel, yani fiziksel olgunluğu söylediniz zaten. Yani o vücudun gelişmesi yaş grubuna göre o ölçüle, kolay ölçülebilir bir şey o.
Hı hı.
İşte yaşa göre boyu, kilosu, persantili var onun. Ona göre ölçülür, takip edilir o. Ama şey insanın e, ruhsal gelişimi dediği zaman bir zihinsel, bir de duygusal boyutu var bunun. Zihinsel boyutu ne? İşte kişinin mantık, muhakeme, analiz, konuşma, hesaplama gibi ve akademik başarıyla ilgili yönleri.
Hı hı. Hı hı.
E, duygusal boyutu da kişinin daha çok içsel başarıyla ilgili boyutu. Bak, biri dışsal zeka, kendini ispat etme, göğüsme vesaire. Diğeri de içsel gelişmeyle ilgili. Bu ikisinin dengeli bir şekilde gittiği zaman olgunluk ortaya çıkıyor.
Evet.
Olgunluk. Yani zihinsel olgunluk da gene ölçülebiliyor. Zekası ölçülüyor kişinin. İşte testlere giriyor, o ölçülüyor. Bizim eğitim sistemimiz şu anda zihinsel olgunluğu ölçüyor.
Hı.
Davranışsal olgunluğu ölçmüyor.
Hı hı.
Davranışsal olgunlukta içinde duygular var, kendini geliştirme var, değerler var, kendini geliştirmeyle ilgili amaç belirleme var. Mesela <clears throat> Confucius bunu daha asırlar önce söylemiş yani. Bir insan, olgun insan diyor, gerçek anlamında ne kadar insan, yani yaratılıştaki amaçlarına hizmet eden insan olgun insandır diyor.
Hı. Evet.
Yaratılıştaki amaç, Confucius bunu, yaratılıştaki amaçlarına hizmet eden insan ol Confucius söylüyor bunu.
Evet.
Yani şimdi burada da bizim şirketlerde hani vizyon, misyon çıkarılır ya.
Evet, evet hocam.
Bu, burada da geçerli o. Vizyonda ne vardır? Kişinin e, hayatta olabileceğin en iyisini olmaya çalışmak vizyonda.
Evet.
Misyonda ne vardır? Misyonda hayatta yapabileceğin en iyisini yapmak var.
Evet.
Yapabileceğini, öbürü de hedefleri gösteriyor. Biri idealleri gösteriyor. Birisi yani biri stratejik düşünceyi, vizyon gösteriyor. Misyonu da daha çok operasyonel düşünceyi, yani şu andaki ne yapmam lazım, en iyi ne yapabilirim. Vizyonu çerçevesi içerisinde misyonunu getirmek. Yani insan bu dünyaya bir misyon için mi gelmiş yoksa rastgele yaşamak için mi gelmiş?
Evet.
Bu buradaki vizyon ve misyon tanımlamasına Konfüçyüs'ün dediğine göre ilk başta bunun ayrımını yapacağız. Bir insan şöyle düşünüyorsa, beni inorganik maddeler yaptı, ondan sonra toprağın altına sonra çürüyüp gideceğim diyorsa, yaşam felsefesi buysa, vizyonu onun sadece ölüme kadardır o kişinin vizyonu.
Doğru.
Ölümden sonrasıyla ilgili bir vizyon oluşturamamıştır.
Hı hı.
Halbuki insanda öyle bir duygular var ki hani Konfüçyüs'ün yaratılışta, yaratılıştaki amaç dediği öyle şeyler vardır ki insanın orada insan ölümden sonrasında açıklama getirir. İnsan ölmek istemiyor. Yani seksen yaşına geliyor, daha fazla nasıl yaşayabilirim diyor. Ölümsüzlüğe çare var mı diyor. Sonsuzluğun sonu var mı diyor.
Hı hı.
Ölümün değiştiremeyeceği bir anlam olmalı diyor Tolstoy'un dediği gibi. İşte bunları düşünmüyorsa bir insan vizyonu dar insandır.
Hı hı.
Vizyonu büyük insan, özellikle bu pandemiden sonra dünyada büyük bir şey var. Great Reset dedikleri yani. Büyük bir yeniden düşüp yeniden değerlendirme, fabrika ayarlarına dönme ile ilgili bir şey oluştu.
Öyle. Hı hı.
İnsanın da amacına yönelik sorgulamaya da insanı götürdü. Gençler için de bu geçerli. Gençler bunun daha farkına varması gerekiyor. O yüzden olgunluk işte kişinin burada, yani diyelim bir makine var ev, el, elinizde, bir fabrikanız var, bir makinanız var. O makinanın verimli çalışması ve üretken olması nedir? Onun fabrika ayarları vardır. Ona uygun davranılır. Peki onu en iyi kim bilir? O cihazın hangi durumlarda nasıl çalışacağını, arıza olduğu zaman nasıl giderileceğini en iyi kim bilir?
Cihazı yapan kişi.
Onu yapan, imal eden bilinir.
Evet, evet.
E aynı şey insan için de geçerli.
Doğru.
Hatta meşhur bir şey vardır. Bu bilgisayarlar ilk çıktığı zaman bilgisayar yani tamir eden kimse çok az.
Hı hı.
Böyle Amerika'da bir çok ustalaşmış birisi bu bozulmuş bir bilgisayarı tamire getiriyorlar.
Hı hı.
Adam yani günlerce boz çalışmayan bilgisayarı tamir ediyor ve düzeliyor, tekrar çalışmaya başlıyor. Onun üzerine borcumuz ne diyorlar? Bin dolar elli sent diyor.
Hı hı.
Şimdi şaşırıyorlar, tamam bin dolar anladık da bu elli sent ne oluyor?
Hı hı.
elli sent oradaki bozulan parçanın parası diyor. Bin dolar da bu kafasını gösteriyor, bunun parası diyor.
Hı.
Evet.
Yani insan işte orada bak te, bir şey var, zihinsel olgunluk, ustalaşma var, tecrübe var.
Hı hı. Hı hı.
Yani insan böyle bir varlık, yani insan mekanik bir varlık değil.
Hocam.
Yani Descartes'in yanılgısı da oradaydı.
Hı hı.
İnsan sadece mekanik bir varlık demiş, Newton'dan etkilenerek böyle demişti.
Hı hı.
Ama şu anda şey, yirmi birinci yüzyıl bize öğretti ki önce madde yok, önce soyut bilgi var, önce evrensel veri tabanı var, ondan sonra madde oluşmuş. Madde sebep değil, sonuç insan ilişkilerinde. O zaman vizyonumuzu bizim ölümden sonrasının içinde vizyon geliştirmek, yani insan ideal, olgun insanı tanımlamak için. Ama her yaş için farklı bu tabii. Yani her yaşın olgunluğu farklıdır. Ergenliğin farklı, evlilik olgunluğu var, okul olgunluğu var. Bunlar hepsi ayrı olgunluk türleri. Yani bu olgunluk öğrenilen bir şeydir, onu söyleyeyim. Yani bedenimiz büyüyor, doğal, yani genetik kodlarına göre büyüyor.
Hı hı.
Yani hayvanlarda da davranışsal olgunluk genetik kodlarında yazılmış. Yemek, içmek, üremeye göre kodlanmış. Maslow'un o meşhur hiyerarşisindeki gibi en tabanda yemek, içmek, üremek. Ondan sonra güven ihtiyacı, psikososyal ihtiyaçlar piramidinde.
Hı hı.
İkinci güven ihtiyacı, üçüncü sevmek, sevilmek ihtiyacı. Ondan sonra sosyal e, ihtiyaçlar ve şey, kendini gerçekleştirme ihtiyacı. Yani kendini gerçekleştirmek nedir? Bir insan yemek, içmek, üremenin ötesinde bir şey insan. O halde kendini gerçekleştirmek için insanın soyut düşün, soyut hedefleri olması lazım. Onun için insan yani bu bunu fark ettikçe e, olgunlaşma basamaklarında ilerler. Olgunlaşma, şunu söyleyeyim, hani ben artık otuz yaşına geldim, olgunlaştım, kırk yaşına olgunlaştım diyorsa o insan olgunlaşmamıştır. Olgunlaşma hayat boyu bir durum değildir, bir süreçtir olgunlaşma.
Eyvallah.
Yani bir durak, olgunlaşma bir durak değildir, yolculuktur.
Aynı yaştaki insanlar Evet, evet. Evet.
Hayatın sonundaki durumdur senin son halin. Onun için fabrikadaki toplam kalite gibi.
Hımm.
Toplam kaliten ölünce belli olur. Ben ondan önce olgunum, ben başarılıyım falan diyorsa bir insan kendini kandırıyordur. O olgunluk bir, onun için dinamik bir süreçtir. Olgunluk yolunda her adım ilerlemek, yani kalite yolunda, mükemmel yolunda ilerlemek. Bu, bu, bunu yakalamak. Ben olgun oldum, piştim e, dediğin zaman kişi orada durur artık.
Evet.
Kaybeder, kaybetmeye başlar.
Evet, evet. Yaşam boyu devam eden bir süreçten bahsediyoruz.
Tabii, tabii.
Aynı yaştaki insanlar da farklı olgunluk evresine, eee, erişebiliyorlar hocam. Eee, yaşamdaki tecrübelerimizin, travmalarımızın da bu olgunluğa bir, eee, etkisi var mı?
Tabii tabii. Hatadan ders almak zaten olgun kişinin en büyük özelliğidir. Bir insan bir hatayla karşılaştığı zaman, e, diyelim bir hata yaşadığı zaman o hatayı ikinci defa yapmaz. Bu ortalama bir insandır.
Bu oradan ders çıkarır. Ama akıllı insanlar ne yapar? Başkalarının hatalarından ders alır, önlem alır ve o hatayı hiç yapmaz akıllı insanlar.
Hı hı.
Bunlar azınlıktadır. Çoğu insanlar böyle aynı hatayı iki defa yapmaya yatkındır. Aynı defa, üç defa, dört defa ya da devamlı aynı hatayı yapan kimselere Anadolu'da ne denir biliyor musunuz?
Nedir hocam?
Anadolu'da hödük derler.
<chuckles> Eyvallah.
Burnunun doğrultusuna giden tipler yani.
Evet, evet.
Aynı hatayı yapar, gene yapar, gene yapar, gene yapar.
Evet.
Onun için yani insan affedersin hödükleşmemesi için hatalardan ders alması lazım. Bunun için muhakkak böyle deneme yanılmayla gitmek yerine bu olaylardan ders alarak gitmesi lazım. Hatta bak çok güzel bir vezir hikayesi vardır.
Buyursunlar hocam.
Bir vezirin şey oluyor. Böyle bir şey varmış. Bir çerçeve yaptırmış, odasına asmış. Kendine <clears throat> şey böyle kendine şey olması için, böyle örnek olsun için şunu yazıyor. Yaptığın işin sonunu düşün.
Hı.
Yani bu, bunu çerçeveletmiş, odasına asmış.
Hı hı. Evet.
Şimdi odasında ona da bir komplo kurmuşlar şimdi düşmanları. Berbere rüşvet vermişler berbere. Berber onu şey yapacak. Yani tıraş ederken öldürecek.
Hı.
Öyle bir plan var.
Hı hı.
Şimdi tam berber tıraş ederken bu yazıyı okuyor. Yaptığın işin sonunu düşün.
Evet.
Allah yazıyı okuyor. Ya diyor sultanım diyor ben bir şey söyleyeceğim size. Böyle böyle bir oyun var diyor. Ben sizin şu yazıyı okudum diyor. Bu oyunu size anlatmak istiyorum diyor. Ve benim inşallah bağışlarsınız diyor. Anlatıyor olayı.
Hı hı.
Ve şey bozuluyor. Komplo bozuluyor.
Hı hı.
Bak yaptığın işin sonunu düşün. Onun için mesela hatadan ders alırken, bir karar verirken insan yaptığın işin sonunu düşün kuralını kendine rehber edinse mesela. Biz insanoğlu, olgun olmayan insanın en büyük yapmadığı şey budur.
Evet.
Yaptığın iş sonuç bilinci diyoruz biz buna.
Hı hı.
Sonuç bilincini öğretmek. Yani gençler özellikle sadece bugünü düşünür. Yarın öbür beş sene on sene sonrayı düşünmez. Ama bir şey yaparken sonuç bilinci, ya bunu ben yapmıyor, yapıyorum, yapmaya devam edersem beş sene sonra ne olacak, on sene sonra ne olacak? Sonuç bilinci çalışıyoruz biz. Böyle özellikle bağımlılık hastalarında. Bağımlılık hastaları anı yaşa diye bir yanlış bir anlayış var. Halbuki o anı yaşa değil, anda yaşa olması lazım. Anı yaşa diye vur patlasın, çal oynasın, öyle bir hayat yaşıyorlar. Hatta böyle vur patlasın, çal oynasın bir grup görmüş Einstein bir gün.
Evet.
Seyretmiş, seyretmiş onları. Ya demiş bu insanlara koca bir beyine lüzum yok ki. Omurga yeterdi onlara demiş.
Yani sadece yemek, içmek, üremek için yaşıyor bunlar demiş. Yani insan bunun için yaşam amacı bu değil ki insanın. Soyut düşünmesi, anlama, anlama arayışında olması lazım. Sadece kendine faydalı olacağım diyen bir insan böyle durumlarda bencil bir insandır ve kötü bir insandır.
Evet.
Yani yaşadığı, içinde yaşadığı, onu yetiştiren topluma karşı sorumluluklarımız yok mu? E, ailemize karşı, vatanımıza karşı, milletimize karşı, e, yaratıcımıza karşı sorumluluklarımız yok mu? Bu sorumlulukları da düşünürse bir insan vizyonunu doğru kurar insan. Ama sadece kendi çıkarını düşünürse, kendi e, e, kapitalist sistem bunu öğretiyor maalesef. Bakın e, yirminci yüzyılın kasıp kavuran bir felsefe var, varoluşçu felsefe.
Hı hı.
Ve, Sartre, Kierkegaard, e, Nietzsche bu felsefenin kurucuları. Bu felsefe felsefeyi şöyle diyor: insanın yaratıcılık faaliyeti, e, yaratıcı faaliyeti özgür düşünmesi ve bencil olmasındadır diyor.
Hı hı. Hı.
Bak bunu ve felsefe olarak savunuyor.
Evet. Hı hı.
Yani özgür düşünce doğru ama bencil olması ayağı çok yanlış. Bu felsefeyi eleştiren mesela Freud de demiş, insanın yaratıcı faaliyeti haz peşinde koşmasıdır demiş. O da e, belki bazı hastalar için söylenen bir söz, genelleme yapılmış. E, daha sonra gene meşhur şeylerden e, psikolojinin, modern psikolojinin kurucusu Adler de demiş ki insanın yaratıcı faaliyeti üstünlük, kendi üstünlüğünü göstermektedir demiş. Bu da narsizmi teşvik ediyor. Jung demiş mesela burada insanın insanın yaratıcı faaliyeti anlam peşinde koşmak diyor.
Hı hı.
Yani böyle diyor ama onu mesela Frankl diyor, Viktor Frankl anlam arayışı diyor.
Hı hı.
Mesela Confucius anlam arayışı diyor, Sokrates anlam arayışı diyor. Erde, hayatın amacı erdem peşinde koşmak diyor.
Hı hı.
Ama mesela Aristo hayatın amacı erdem peşinde koşmak değildir ve zevkleri tatmin etmektir diyerek Aristo başlatıyor şeyi, insanın bencilleşme sürecini. Hatta aristokrat sınıfı oluşturuyor. Hayvanlarla böyle köleler eşittir diyor. İkisine de her türlü muameleyi, efendi köle ilişkisini yasallaştırıyor. Ve böylece insanlık bozulmaya başlıyor.
Evet. Evet.
Aristo ile birlikte. Eflatun da şeyi izliyor, Sokrates'i izliyor. Yaşam amacı ya insanın, hatta Eflatun'un mağara, mağara alegorisi vardır.
Hı hı.
İnsan bir mağarada yaşayan bir insan dışını görmez. Biz bu dünyada bir mağara gibi bir yerde yaşıyoruz. Biz bu dünyadan daha büyüğüz, daha büyük şeysiniz diyen birisi Eflatun.
Hı hı.
Yani biz bunları bilmiyoruz. Biz şu anda sadece maalesef zevklerimizin peşinde koşan birer, yani diğer canlıları taklit eden kedi, köpek, diğer canlılar, onlar genlerindeki Kodların hakkını veriyorlar. Bir aslan on beş saat uyuyor, iki yüz saat avlanıyor, iki yüz saat çocuklarıyla oynuyor. Ondan sonra on beş saat uyuyor. E biz öyle değiliz ki. Biz iki yüz karnımızı doyurmak için çalışmıyoruz biz.
Evet.
Bu dünyaya karın doyurmak için gelmedik. Bu dünyada lüks yaşamak için gelmedik. Başka bir anlam olmalı. Bunu arayacağız. Allah akıl vermiş. Bu anlamı kendimiz bulacağız. Yani mantığımız bir şey diyor, duygumuz bir şey diyor ama bizim bir de özgür irademiz var. Onunla da kendimize iyi insan olmak gibi bir hedef koyacağız en azından.
Hı hı. Hı hı.
Ne yapıyorsan yani iyi insan ol- olmak. Yani biz çocuğu yetiştirirken hep akademik başarı önemsiyoruz. Zeki olsun, çalışkan olsun.
Evet.
Tamam, zeki oluyor, çalışkan oluyor, akademik başarısı oluyor ama fakat bakıyorsun bir e, sahtekar bir kimya mühendisi, üçkağıtçı bir bilgisayar, e, casusluk faaliyetine karışmış bir deha.
Hı hı. Hı hı.
E, bunlar çıkıyor. O halde biz eğitim sistemimiz şu anda maalesef akademik başarı odaklı. Çünkü insan anne babalar da öyle şu anda. Akademik başarı odaklı.
Hı hı.
Küresel rüzgar öyle çünkü. Küresel sistem öyle. Ama şu anda Batı bunun farkına vardı. Batı'daki bilim çevreleri farkına vardı. Bilgeleşmeyi şu anda insanlık, ya biz yanlış yapıyoruz. Ha, insanın yaşamdaki amacı böyle bencillik peşinde koşmak, haz peşinde koşmak ya da narsist olmak değil. Narsistlik epidemisi, pandemisi diye kitap çıktı Amerika'da. İstedim o kitabı.
Hı hı.
Narsizm salgın halinde geliyor.
Evet.
Yani bu, bunu yapan da yaşam felsefemizin değişmesi. Onun için çocuklarımızı, kendimizi, önce kendimizi, zaten biz kendimizi düzeltirsek çocuklar bizi e, örnekleme, modelleme yaptığı için onlar da düzeliyorlar.
Güzel. Örnek alacak.
Yani onun için de hayatta ego idealimiz iyi insan olmaya çalışmak. Bu hayatın anlamında bu altın standart bu olmalı. Yani mesela hatadan ders almak dediğiniz gibi çok önemli.
Hı hı.
Hatadan ders alabilen bir insan bir kere o en büyük hatalarımız bizim eğitmenlerimizdir.
Doğru.
Doğanın eğitmenleridir.
Doğru.
Bak, hata doğanın eğitmenleridir. Eleştiri armağandır.
Hı hı.
Bunlar bizi eğitmek için bir fırsattır. Hata yaptığımız zaman hata yapan bir insan ne olur? Bir, bir şey öğrenir. Öğrenir. Bir hata yapan insan kaybetmez.
Hı hı.
Yani bir şey öğrenerek çıkar. Bu kazanımdır. En büyük kazanımdır. Bazen insan dibe vurur, bir hata yapar ama daha sonra öyle bir ders çıkarır ki bir üniversite bitirmiş kadar ders çıkarabilir. Yani hayat, olgunlaşma süreci böyle. Onun için kişi mesela olumlusa, olumlaş, olumlu olgunlaşmaya engel olan şeylerin birisi de şikayetçiliktir mesela.
Hı hı.
Bazı insanlar var hep yakınmacıdır. Yani bu hatta böyle bir, bir gün bana şey dedi, bir hastanın eşi dedi. Ya dedi, bizim hanımı cennete koysan niye bura güzel diye şikayet eder demişti. Hiç unutmam.
Evet, evet. Evet.
Yani böyle insanlar hiç halinden memnun olmuyor. Bu insanların beklentisi yüksek insanlar.
Hı hı.
Kendi eşinin, çocuğunun kendi olumlu yönlerini görmüyorlar.
Hı hı.
Görmüyorlar böyle e, şeyler.
A-
Olaya böyle bakıyorlar. Bu da bakışımızı değiştirmemizle ilgili bir şey.
Programın başında demiştiniz ya hocam, yaşla alakası yok, ömür boyu devam eden bir süreç. Ee, bazen, e, büyüklerimize baktığımızda çocukların, bebeklerin özelliğidir huysuz olması, işte memnun olmaması vesaire.
Evet.
E, pe-, belirli ihtiyaçlardan dolayı, ama bazı yaşlılarımız huysuz ya da, e, memnun edilemez olabiliyor, zor insan olabiliyor. E, herhalde bu da biraz şikayetçilikle alakalı bir durum.
Evet, bu sizin ilk başta Payami Safa'nın güzel bir sözünü söylediniz girişte.
Eh, evet. Evet.
E, armut e, zaman insanlar değil, armutlar olgunlaştırır.
Evet, evet.
İnsan yaşayarak değil, şey yaşlanarak, yaş alarak değil de yaşayarak olgunlaşır.
Doğru. Evet, evet.
Değil mi?
Evet.
Yaşayacaksın. İyiyi, kötüyü, her şeyi yaşayacaksın.
Hı hı.
Yani aynı yerde durarak olgunlaşmıyorsun. Yani kendini e, geliştire geliştire olgunluğu.
Doğru.
İnsanın olgunluğuyla armutun olgunluğu aynı değil. Yani bazı insanlar insanı armut gibi yahut da şey gibi görüyorlar. Böyle ev, besili, ev, evcil hayvanlar gibi görüyor. Hayır, insan yaşayarak, ders çıkararak, soyut soyut tekamülü var insanda. Somut tekamül değil. Yani onun için bu insan muhakkak anlam peşinde koşacak, hayata o gözle bakacak, kendi ego idealimiz ne olacak, bunu amacımızdır o.
Hı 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 hı.
Her kişinin kendi ego ideali var. O ego idealinden sonra kişinin ve kendini güçlü zayıf yönleriyle tanıması var, olumlu olumsuz yönleriyle.
Evet.
Bazı e, bazı ekoller mesela olumsuz yönlerini yok say diyor. Bazı kişisel gelişim teknikleri.
Hı hı.
Sen e, şey e, yani e, sen iyi bir insansın, sen mükemmelsin, sen aslansın, sen kaplansın diye egoyu şişiriyor. Ona sahte bir mutluluk veriyor. Yani bu sefer insanlarla ilişkisi bozuluyor.
Doğru.
Hiç, hiç ben hiç kimse ben mükemmelim, ben başarılıyım diyemez ki.
Doğru.
Ben başarılı ve başarısızlıkların da olabileceği bir insanım ama başarıya odaklanarak yaşanmam lazım. Olgunlaşma odaklı yaşanmam lazım diyorsunuz. Yani insanın e, negatif yönlerini yok sayarak oluşturan bir şey vardı. Eski psikoloji ekolleri var. Ondan kaynaklanıyor onlar. Şu anda insanı olum, asıl özgüvenli insan olumsuz yönleriyle de yüzleşebilen insandır.
Doğru.
Olumsuz yönlerini yok sayan insan değildir.
Doğru.
Onun için özgüvenle özbeğeni karıştırılıyor.
Hı hı.
Özbeğeni kendine hayran olmaktır.
Evet.
Ama özgüven kendisini olumlu olumsuz yönlerde görüp kendi e, şeyde hedeflerinden vazgeçmemektir. Zorluklara mücadele edebilmektir. Mesela olgun insan e, hayat yolunda ilerlerken ne yapar?
Doğru.
Önüne bir engel çıktığı zaman onu engel olarak görmez.
Hı hı.
Onu aşılması gereken bir durum olarak görür.
Doğru. Doğru.
E, engel olarak gördüğü zaman küser, geri döner. Orayı orayı değiştirir. Yani o şeylerde vardır ya böyle hani e, e, Bulmacalarda piram şeyler gibi böyle dolanıp durur fareler, bulamazlar.
Hı hı.
E, hedefi hedefi bulabilmek için de insanın aklını kullanması lazım.
Hı hı, hı hı.
Akıl gibi müthiş bir e, aygıtımız var bizim zihnimizde.
Evet.
O akıl bizim için pusuladır.
Kesinlikle.
Pusuladır. E, aklı, akılla kalbi birleştirmek gerekiyor ama. Akıl her şeyi göremiyor. Aklın gördüğü mesafe kısıtlı.
Evet.
Ama duyguları da katarsak sezgisel algılamalar oluyor bu sefer. Ne oluyoruz? Aklımızı, gene akılın direksiyonda akıl olsun ama duygularımızla e, ilerleyelim biz. Yani aklımız ve akıl ve mantık beraberliği önemli. Yani bazıları sadece aklı yüceltiyorlar.
Hı hı.
Bazıları sadece duygulu yüceltiyorlar ki bizim kültürümüze bunun karşılığı işte batınilik vardır mesela.
Evet.
Batınilik sadece duyguları yüceltir.
Hı hı, hı hı.
Yani bunun mesela çok, çok güzel bir film var mesela şimdi e, Kurt, Kuruluş Selçuklu'da.
Evet. Evet, Uyanış Selçuk.
Mesela orada batınilerin şeyini görüyoruz ve İmam-ı Gazali'nin orada nasıl doğru bir cadde çizmeye çalıştığını görüyoruz.
Evet. Evet, evet.
Batınilerin nasıl orada böyle aklı reddederek masum imam anlayışıyla insanlara nasıl yanıttığını Hasan Sabbah'ın görüyoruz.
Evet.
Değil mi?
Hı hı, hı hı. Evet.
Bütün bunlar aslında yani, yani tarih tekerrür eder demiş ya rahmetli Mehmet Akif.
Evet.
Gerçekten aslında tarih tekerrür etmiyor, olaylar tekerrür ediyor. Ders alabilirsek yani her zaman kötü ya şu, Doğu dünyası e, münafık, Doğu dünyası Asya münafıkları ve Avrupa'nın zalimleri bitmez.
Evet. Evet. Evet, evet.
Ona karşı tedbirimizi alacağız. Bu da bir olgunluktur sonuçta. Mesela eleştiriye açık olmak olgunluktur.
Kesinlikle. Evet, evet, evet.
Eleştiriye açık olan bir kimse özgüven sahibi demektir. Dinler, doğruysa kabul eder, değilse yoluna devam eder.
Evet.
Yani eleştiri dinleyebilmek özgüven gerektiriyor.
Kesinlikle.
Mesela çoğulcu, özgürlükçü olmak olgunluk işaretidir.
Evet.
Çoğulcu, özgürlükçü olan bir kimse tartışır, hakikati bulma amacıyla yapar onu. Ben şeye bakıyorum da Hazreti Ömer niye bu kadar adil olmuş diye.
Evet, evet. Hı hı.
Onun bir hikayesini anlayınca ben tamam dedim, çözdüm şimdi dedim. Hazreti Ömer bir karar vermiş, tam giderken karar vermiş artık, lider düşün.
Evet.
Karar vermiş, giderken birisi diyor ki o olayla ilgili şöyle bir bilgi geldi diyor. O bilgiyi alınca tamamen e, <clears throat> onu e, onun için yaptığı şeyi değiştiriyor, duruyor, değiştiriyor.
Hı hı. Hı hı.
Ya diyor o zaman şey değişti diyor. Adalet kararımızı değiştirmemiz lazım. Değiştiriyor, yeni kararı uyguluyor. Onun için Ömer'in, Hazreti Ömer'in isimlerinden birisi de Vakkaf ismiymiş, dururmuş.
Hı hı, hı hı.
Vakkaf duran, bekleyen. Yani bir karar verirken durup düşünüp karar verme yapıyor. Yani ben artık kararımı verdim dönmem, kılıcımı çektim dönmem, ben e, tükürdüğümü yalamam demiyor.
Evet. Demiyor. Evet, evet.
Bu nedir? Bak yani her Her şeye, bilgiye açık olmak.
Evet.
Olgunluk budur işte. Onun için adaletli olmuş yani.
Kesinlikle, kesinlikle hocam.
Olgun olmanın sonuçlarından birisi de insanın adil kararlar vermeyi başarabilmesi.
Verebilmesi. Kesinlikle.
Bunlar hemen olacak bir şey değil tabii.
Kesinlikle hocam, kesinlikle. Akıl olgunluğu ve aynı zamanda duygusal olgunluğun beraberinde olması gerekiyor e, dediniz.
Tabii. İkisi bir.
E, bu şekilde noktalayalım hocam. Çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim, rica ederim. İyi yayınlar, iyi çalışmalar.
Çok sağ olun hocam. Kolay gelsin. Hoşça kalın size de.
Estağfurullah, estağfurullah. Rica ederim.
Sağ olun. Efendim Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan hocamızla olgunluk üzerine konuştuk. Kendisine teşekkür ediyoruz.